Merhaba, bu videoda Lenovo'nun pilinin ne kadar süre dayandığını göstereceğim. Yoga kitabı dokuz. Ne yazık ki bu dizüstü bilgisayar pil ömrü konusunda en iyisi değil, ancak bunun nedeni elbette ikinci ekran. Sorun şu ki artık ekranlar tek ekranlı bir kuruluma göre iki kat daha fazla pil tüketiyor. Ayrıca dizüstü bilgisayarın alt kapağındaki alanın bir kısmı kullanıldığı için pil daha küçüktür. Alttaki ekrandan. Yani o kadar iyi değil. Bu süre yedi ila sekiz saat arasında değişiyor. Oyun dizüstü bilgisayarlarından çok daha iyi olduğunu biliyorum ama şundan çok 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 daha kötü. Dizüstü bilgisayarların pil ömrü on dört ile on sekiz saat arasında değişebiliyor. Bu tamamen pil ömrünün sizin için ne kadar önemli olduğuna bağlı. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefer görüşmek üzere.